Hepinize akşam bakalım. Yeni bir bölüm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Overwatch yapacağız. No 1 oldum sonunda. Mal oldum. Şimdi izleyeceğim. Sonra milleti banlatacağız falan. Evet, başladı. Şüpheli. Oğlum. Şüphelinin 6 kili var 2 roundda. İyi vurmuş. Smoke attı. Buraya bakarak çıkıyor. Oo evet. Güzel voley kardeşim. Süpersin. Bak kafalı yo yo. Nasıl nasıl nasıl? Nasıl bak bak bak. Hareket bak. Bak görüyor musun? Aa, oo, tabii canım. İyi. İyi bak yukarıda gördüm gördüm. Oha otomatik döndü lan. Maldaki hileye bak. Salak. Yedin oğlum bana. Dur. Zekalı. Şimdi bak bak AK aldı bir de şimdi nasıl tık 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 vuracak böyle tak. Öbürü de öldü tak. Bak nasıl giriyor bak. Smoke niye atıyorsun ya? Heh, yukarıdakini biliyor. Oo tabii. Evet. Oo. Oyunu kasıyor kanka duvardan. Ha, aynen. Ben ne düşünmüştüm ya. İyi oyuncu. Şey falan ya bak görüyor ya. Attığı flash'a bak. Oo. Vur vur. Vur Esat vur. Olmaz. Olmaz. Vur. Daha vur. Oo. Oo. Sen var ya. Adamsın. Ha, iyi oyuncu şimdi bu adam. XANTARES falan büyük ihtimalle. Silver'e de oynuyor. O yüzden böyle. Mesela ne hilesi? Öyle hile mi olur? Baksana adam iyi mi? Süper bak. Oo. Bak nasıl. Bunu herkes yapamaz ha. Nasıl çıkıyor? San çekti. Bam! Vur bakayım zıplarken. Niye vurmadın? Nautilus. LOL mu lan bu? Gördün mü? Yukarıda biliyorum baba. Bir de AFK Basing sana vur önce. Bak çıkıyor. Merdiven çıkıyor. Gördün? Böyle olmaz. Duvardan vur. Heh. Ayıp olur. Düz vurma. AFK olduğunu biliyorsun. Git burada. Niye vurmuyorsun?
Ha, tabii. Oo. Takım arkadaşı sinirlendi. Bu şerefsiz hile dedi. Benim takım hile yapıyor dedi. AFK olduğunu biliyor ama vurmuyor. Görmedi mi acaba bu mal? Gördü. Şimdi gördü bak. Pelikanı gördü. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. AFK güzel saklanıyor şerefsiz. Sahur Time Sadness oyuna girdi. Pelikan. Sen nerede saklanıyorsun oğlum? Herifte volek var ya. Hayırdır dedi. Vurdu. 5 10 16 kill. Tam bir XANTARES ya. Bu adam e-sporcu olmayı düşündü mü acaba hiç? Ne bileyim, bence olur yani. MOUZ Esports Fanatik. Alır bunu. Bak geliyor geliyor, gördün mü? Kör et. Oo. Bunu da gördün. Aim oraya kaydı. Oo. Shark. Ezdi kanka. Yani aynı pusuyor. Bomba niye giriyorsun ya? Ne yapacağım bombayı? Evet. Bence bu arkadaş çok güzel bir oyuncu. Hile falan. Alakası yok hileyle ya. Hileler tek vurmak için AK kullanmayı sever. Salak M4 oynuyor. Çünkü mal. 5 leş 1, 4 leş 1, 3 leş 1. Öldü. Aa, öldü gerizekalı. Mal gerizekalı. Salak. Aptal beyinsiz. Oto aldı. Evet. Şimdi ne deneyecek? Beni yapamıyor. Otu. Ne bakayım, görüyorsun ya. Oradan mı vuracaksın? Abartma da. Ana 28 tane duvar var. Oh. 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 Bunun vuruşu. Watch shot. El al bıç vuruşu. Oradan geçmiyor, geçmiyor. Oradan geçer. Base de biliyorsun. Git lan. Yok. 1 ve 2 clash atarsa diye bekliyor. Oh. Şu an inceliyor. Bir açtı. Evet. Save'liyor.
Bak bir silah çıkıyor çünkü bir de skin'i var bak. Salağın skin'i var. Vantilatör. Ne kadar acaba ya? Şu bıçağım bıçağı olsa da ban yedirtsem. AWP'sini inceliyor. İnceledi. Bir daha inceliyor. Bıçağını inceliyor. Oh. Oh. Öyle. Oh. Nasıl döndü? Nasıl döndü? Ana. Oh. Değil mi? Bilmiyor kanka seni. Şüphe gitme. Şüphe gitme. Bilmiyor, bilmiyor. Arkalarsın. Ne onun adı? Guz. Arkalı oğlum. Oo. Yavaş daha baba. Yavaş, Sahur Time Sadness sizi CSGO oynamaya davet ediyor. Smoke attı bir de. Evet şimdi. Suspect. Ne yapacak? Pelikan gene base'de mi? Yo biliyor biliyor. Ya geri. Oha oraya sıktı oraya gitti. Yine bak. Çok iyi. Nasıl sekeceğini bile anlıyor. Adam şaheser ya. Yeni e-sporun kalitesini bu adam oluşturacak. Biliyor musun? Bak ördek. Şüpheli. Şüpheliye bıçak yedi. Ördek şüpheliyi bıçakladı. Evet, şüpheli sinirli. Hıncını rakipten çıkaracak. Görüyor adamları koşuyor üzerine mal gibi. Çıktı ve bam. Yerini biliyor bam. Vurmuyor. Bu. Beklemek istedi, şov yaptı. Bunu da vuracak. Oo. Vurun da. Aa. Çok iyi. Evet şimdi. Yetersiz delil. Tabii ki. Tabii ki. Bu ekstra bir şey yoktu ya. Diğer dış destek. Hız hilesi baş aşağı. Bunda yok. Oyun bozanlık yok. Niye öyle? Evet. Video burada biter. Mükemmel.